Ama çaktırma.
Onu da gördüğüm zaman çok üzüldüm.
Evet.
Korkunç üzüldüm. Ayrıca bir an tanıyamadım çünkü çok çökmüş, çok yaşlanmış. Öyle biri değildi. Sonra isminin Nermin olduğu sorulunca orada ona Nermin diye hitap etti. Aa, bu olmasın dedim. Orada iyice anladım. Şeylerine baktım, resimlerine falan. Yani ona layık bir kadın değildi. Yani sadece buraya geldiği zaman market arabası çarpmış, ayağından sakatlanmış, fizik tedaviye gidiyordu. O arada da genç bir delikanlı bunu getirip götürüyordu. Bu kim dendiği zaman
Evet.
Hı hı.
dedi, demedik de kendisi dedi ki şoför dedi, ben onunla tanıştım dedi. İyi bir çocuk, bana yardım ediyor falan dedi. Ama o çocuk sahiplendi buna.
Hı hı.
Evet.
Yani maaş almaya onunla gittiler, alışverişi onunla yaptılar. Yani daha çok sık sık gidip geliyordu. Bekar bir çocuk. Nermin Hanım'ı buraya taşındığı günden itibaren, yani
Kaç yıl oldu?
hastaneye yatalı 2 sene olduysa 2 3 sene, 4 senedir tanıyorum yani.
Evet.
Yani buraya taşındığı günden beri tanıyorum. O bana geliyordu. Ben çıkmadım hiç ama bir defa çıktığımda antika eşyalar falan vardı evin içinde. Belli ki variyetli bir kadın. Ondan sonra da işte gelip fizik tedaviye, İş Bankası emeklisi olduğu için İş Bankası ona bir araba tahsis etmiş. Ondan geliyorlar, alıyorlar, götürüyorlardı, getiriyorlardı. Sonra daha sonra daha düşkün olmaya başladı. Tedavi de fayda etmeyince o çocuk almış onu bir huzur evine yatırmış. O huzur evinin neresi olduğunu sorduğum zaman çocuğa vermedi ismini. Sonra kapıya gene sizin gibi böyle pencereye birileri geldi. Bir çocuk, bir adam geldi. Halamdı benim dedi. Bakım evine yatırılmış dedi. O çocuğun ismi ne? Kim bu dedi. Bilmiyorum dedim. Bakım evi vermiyor numarasını dedi. Ne ismini veriyor ne numarasını veriyor dedi. Gizli tutuyorlar. Belli ki kadının hesabına bilmem nesine noterden mi nedir el koydu herhalde. Hem de nasıl olmalı? Benim eşim 6 ay yoğun bakımda yattı. Ama orası muhteşem, düzgün, tertemiz, güzel. Her girişimde çok iyi muamele ediyorlardı. Hatta hastanın tırnaklarına kadar kesiyorlar, tıraşını yapıyorlardı. Ama kamera olsa belki ben gittiğim zaman öyle davranıyorlar, güler yüzlü davranıyorlar. Mesela bir ikinci gidişimde dedim hani tırnaklarını kesecektin, aa unutmuşum falan falan. Yani bir yerde biz içeriye 5 dakikalık alınıyoruz ya yoğun bakımlarda, o arada ne yapıyorlar, ne ediyorlar ondan sonrasını bilmiyoruz tabii. Ama kamera olursa müthiş olur. Mutlaka yani zaten evden izlemek bir şey ifade etmez ki, şikayet ettik deriz. Şikayet ettiğimizde öyle ettiğimizle kalıyoruz yani, sonuçlanmıyor. Ama Sağlık Bakanlığı el koyarsa ki nitekim koymuş, hastaneyi kapatmış Sağlık Bakanı. Bundan dolayı çok sevindim. Ama kadına yapılan eziyete aklım ermedi. Korkunç, çok üzüldüm, çok acıdım. Hepimiz yaşlıyız, hepimiz böyle bir yere düşebiliriz. Sonra başımıza bunlar gelirse ki geliyor nitekim. Bebek bakıcılarına da kamera koyuyorlar evde biliyorsunuz. Aynı şeyler başlarına geliyor. Onun için yani illaki kamera olursa Sağlık Bakanı'nın izniyle de veyahut da takibiyle muhteşem olur.
Evet.
O kadına büyük rezaletler yapmışlar. Sonra süslemişler, giydirmişler. Görmüşsünüzdür tabii. Hiç hak etmedi. Hiç hak etmedi. Çok üzüldüm. Sonra da orada herhalde belki de ya manevi işkence de çok önemlidir. İlla ki bedeni işkenceyle ölmez insan ama o manevi işkence, nasıl böbreğini alacağım senin dediği zaman gözlerini açıyordu kadın böyle.
Yani böyle korkutursan o kalpten gider yani hiçbir şey olmasa.